Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rafet. Sniper Elite V iki kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son burada kalmıştık arkadaşlar. Arkadaşlar şu an saat gece on bire yirmi var. Yani işe başladım. Çalışmaya başladım. Ama şu anda gerçekten üstümde acayip derecede bir hamlık var. Spora gitmeme rağmen. Ee, ama olsun. Ben yine de bu videoyu size çekmek istedim. Sesim soluğum çıkmazsa arkadaşlar kusura bakmayın ama. Yani gerçekten acayip yoruldum arkadaşlar. Ee, işim ne diye sorarsınız arkadaşlar, elektrik kesitleri. Yani paketleme, e, paketlemeyle çalışıyorum. Onu söyleyeyim. Ne oluyor lan? Oha! Oha! Aman abi aman. Kaç lan kaç. Acayip korktum. Ama öldüreceğim. Hı. Çıkacağım oraya tekrar. Öldüreceğim hepsini. Çıkın lan karşıma, çıkın. Sizi gebertmek zaten benim işim oldu. Başka nerede?
Heh, geber. Hani nerede? Oo. Süper. Şimdi benim hemen aşağı inmem lazım. Bu bölüm arkadaşlar bayağı bir uzun olacak. Çünkü görev uzun. Olsun, sıkıntı yok. Yaparız. Aşağı inmek gerek. Aşağı inmek gerek. Aşağıda, aşağıya da nereden ineceğiz? Şuradan mı iniyoruz? Buradan mı iniyorduk? Yo, başa geldik. Ben niye başa geldim? Başa gelmemeliydim. Ha, şuradan. Ha, buradan geçiyor. Nereden geçeceğiz? Şöyle şuradan. Oradan da kapı var gerçi ama. Ha, buradan. Evet. Aşağı ineceğiz. Ha, rahat rahat, çok rahat. Neredesiniz lan? Çıkın ortaya. Başka? Yok. Yiyorsa çıkın lan. Yiyorsa çıkın. Şuradan mermi alalım. Cephane dolu diyor. Karşıdan gideceğiz herhalde. Hoş. Heh, evet. Evet, en sevdiğim yer. Bunlar da düşman ne de olsa. Geber. Geber. Oo, burada çatışma var. Aha.
Güzel. Geber. Sakın. Abi nasıl öldürüyorum ya? Harikayım. Şimdi şuraya çıkacağız arkadaşlar. Cesetleri arayalım arayalım. Ara abi cesetleri. Ya da hiç oyalanma, yürü. Lan. Adamı tek tek mermide öldürecektim. Ne yapıyorsun? Heh. Oraya pustum biliyorum, çık. Heh. Oha, adamı gözünden vurdum lan. Çüş. Koş koş koş. Ne yapıyorsun sen? Oh no no no. Al. Oğlum içeriye sızmayın. Heh. Ağırlıklı bunu kullanacağız. Sıkma lan, sıkma şerefsiz. Sıkma. Arkadaşlar bunda o o çok iyiyim ya. Süperim. Ee, Sniper Elite V iki gerçekten çok güzel bir oyun. Yani videoları sırayla çekiyorum biliyorsunuz. Ama çekerken de yani ben sniper tarzında oyunları seviyorum yani oynamayı. Videosunu çekmeyi seviyorum. Güzel oluyor. Nerede adam vardı lan? Oha. Gel bakalım. Oğlum bu <gasps> Allah belanı versin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Senin Allah cezanı versin.
Koş lan koş, yukarı çık. Oo, gelmememiz gereken bir yere geldik. Yok yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Koştur abi, koştur ha. Süper. Harika. Muhteşem. Şimdik. Vinç odasına git. Tamam. Vinç odasına gitmeden ama ilk önce şunları bir öldürmek lazım. Bir. Geber. İki. Üç. Çok iyiyim ya. Gelin lan. Koşturma, koşturma. Sen... Çok iyiyim. Oha. O iki kişi öldürdüm. Çok iyiyim. Şuradan da bir kişi daha gelecek. Gel abi gel. Çıkın karşıma. Ama dur, bu mermiyi saklayayım. Evet, şurada bir tane adam var. Buradaki adamı öldüreceğiz. Ama buraya nereden gideceğiz? Ha, şuradan, evet. Şuradan. Burada inşallah adam çıkmaz karşımıza. Hı, evet, buraya pusacağız. Evet, bu piçi öldüreceğiz. Şu sarı adamı. Bir. İki. İşte bu kadar. Oba, hiçbir şey yapamazsın. Takır takır öldürüyoruz adamları ya. Daha ne yapalım yani? Daha ne yapalım baba? Tamam, yeter bu kadar. Uç. Oha. Hayır. Acayip korkuyorum buradan kaçarken. Hayır. Allah senin belanı. Hayır, kapı kapandı.
Buradan kaçarken acayip korkuyorum. Koş. Allah. Hayır hayır hayır. Dur. Of. Bana şimdi acil bomba lazım. Hem de çelik bombası. En azından şuraya. At baba. Haydi yavrum. Olmadı. Abi bomba bomba da bir işe yarasın ya. Al. Hı. Mermi al. Koş. Başka kim var? Güle güle. Koş. Acayip korkunçtu. Evet, buraya bastık arkadaşlar. Koş. Hı. Evet. Bu görevi de bu şekilde korkarak bitirdik.
The only target left was Wolf, but I had no clue where he was going.
Car Shorts. Car Shorts.
I knew the islands had a special operations command post in East Berlin.
Shorts. Car Shorts komutanlığı.
Perhaps he was in contact with them.
Burası da bayağı bir karışık.
Packed up and headed out, followed the sounds of fighting to tank fire. It was just about the most dangerous place I could possibly.
Ay. Evet. Komutanlığı koruyan tankı imha et. Evet. Bir sonraki videoda arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.